Adnan Bey, Washington Post gazetesi Suriye sınırında güvenli bölge kurulması konusunda Türkiye Amerika ile anlaşmak üzere şeklinde bir haber yaptı. Gazete güvenli bölgenin 160 kilometre uzunluğunda ve 32 kilometre genişliğinde olmasının düşünüldüğünü iddia etti. Güvenli bölgenin kurulması karşılığında Amerika'nın da askeri birliklerin uçması ve
Bülent, kapıyı açman gerekiyormuş. Ne demek?
Tabii hemen.
Ha, evet. Evet.
güvenli bölgenin kurulması karşılığında Amerika'nın da askeri birliklerinin uçması ve İHA'ların kullanılması için İncirlik üssünü kullanacağı ve bu sayede IŞİD'e karşı operasyonda saldırıların sıklığının ve süresinin uzayacağı öne sürdü.
Bak şimdi IŞİD'e karşı operasyon olayına girerse bunu kabul etmeyiz.
Evet.
Biz Türkiye'de cinayet işletmeyiz. Amerika bir kere bu densizliği bıraksın. Müslüman öldürtmeyiz. Yani pis olaylara bizi sürüklemek sakın kalkmasınlar.
Evet.
Yani incirlik mincirlik bilmem ne, üzümlük, bağlık falan feşmen, biz öyle şeyleri dinlemeyiz. Densizlik istemiyoruz. Müslüman öldürmek mümkün değil. Bunu unutacaklar. Hiç kimse öldüremez. Öldürmeye kalkan da kolunu bacağını kırarız. Kanuna, hukukla. Yani bizi cinayet şerikliği teklif yaparlarsa bu bir ahlaksızlıktır. Biz bunu kabul etmeyiz. Ama güvenli bölge olayı tamam. Uçuşa yasak hale getirirsin. Burada arkadaşlar kalacak dersin. Bunda bir şey yok. Toprak Suriye toprağı. Bütünlüğüne saygı duyuyoruz. İstiyorsa Rus askeri de gelsin, güveniyorlarsa. Suriye'den gözlemci de gelebilir. İtlik yapmamak şartıyla. Biz kimsenin toprağında gözü olan bir millet değiliz. Böyle bir şeyimiz yok. Ama IŞİD'e karşı bir operasyon olmaya kalkarsa dünya başlarına yıkarız.
Evet.
Kanun, hukukla. Biz burada cinayet istemiyoruz.
İnşallah.
Türkiye'yi cinayete şerik etmeye kalkarlarsa bu bir ahlaksızlıktır. Böyle bir teklif getirmeyecekler.
İnşallah.
Ben bunu duymamış olayım. Onlar da bunu söylememiş olsunlar. Terbiyesizlik istemiyoruz.
İnşallah.
Ahlaksızlık istemiyoruz.
Adnan Bey, çok yüksek ihtimal gazetenin kendi yorumu olabilir çünkü bizim tezkeremizde İncirliğin kullanılması geçmiyor.
Evet. Kardeşim, ben her ihtimale karşı söylüyorum. Ben yani son anda ben bunu duymayayım böyle bir tip şeyler. Dedikodusunu dahi duymayayım.
İHA'lara izin verilmişti sadece. O da istihbarat amaçlı.